Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Eski Said dönemi eserlerinden Hutbe-i Şamiye'nin zeylinden okuyacağız. Arabi Hutbe-i Şamiye'nin zeylinin kısa bir tercümesi. Hutbe-i Şamiye'nin Arabi zeylinde gayet latif bir temsil ile imandan gelen manevi ve kırılmaz bir kahramanlık gösteriliyor. Bu meselemiz münasebetiyle bir hülasasını, bir özetini beyan ediyoruz. Hürriyetin başında Sultan Reşat'ın Rumeli'ye seyahati münasebetiyle Vilayet-i Şarkiye namına ben de refakat ettim. Bediüzzaman Hazretleri evet böyle bir refakati var. Şimendiferimizde iki mektepli mütefennin arkadaşla bir mübahese oldu. Demek onlarla bir karşılıklı konuşma yapmış Bediüzzaman Hazretleri trende. Benden sual ettiler ki hamiyet-i diniye mi yoksa hamiyet-i milliye mi daha kuvvetli, daha lazım? O zaman dedim, biz Müslümanlar indimizde ve yanımızda din ve milliyet bizzat müttehittir. Belki din milliyetin hayatı ve ruhudur. İkisine birbirinden ayrı ve farklı bakıldığı zaman hamiyet-i diniye avam ve havassa şamil oluyor. Hamiyet-i milliye yüzden birisine yalnız menafi şahsiyenin, şahsi menfaatlerini millete feda edene has kalır. Öyleyse hukuki umumiye içinde hamiyet-i diniyeye esas olmalı. Hamiyet-i milliye ona hadim, hizmetkar ve kuvvet ve kalesi olmalı. Hususan biz şarkılılar, Üstad da bir şarklı, garplılar gibi değiliz. Yani Avrupalılar gibi değiliz. İçimizde kalplere hakim hissi dinidir. Kaderi ezeli ekser enbiyayı şarkta göndermesi işaret ediyor ki yalnız hissi dini şarkı uyandırır. Terakkiye sevk eder, asr-ı saadet ve tabi'in bunun bir bürhanı katidir. Değil mi? Kesin bir delilidir. Asr-ı saadette ve sahabelerden sonra gelen.
Ey bu hamiyet-i diniye ve milliyeden hangisine daha ziyade ehemmiyet vermek lazım geldiğini soran, bu şimendifer denilen mektebi seyyarede, Üstad bir seyyare diyor, bir adeta bir gemi gibi bir şey, medrese, gezici medrese diyor. Ders arkadaşlarım ve şimdi zamanı şimendiferin istikbal tarafına bizimle beraber giden bütün mektepliler. Demek ki bütün okuyanlara, üniversitelere ya da mezunlarına hitap ediyor. Şimdi zamanın şimendiferinde. Demek ki zamanı da bir üstad tren gibi düşünüyor. İstikbal tarafına bizimle beraber giden bütün mektepliler, size de derim ki Hamiyet-i diniye ve İslamiyet milliyeti Türk ve Arap içinde tamamıyla mezc olmuş. Kabili tefrik olamaz, ayrılamaz bir hale gelmiş. Hamiyet-i İslamiye en kuvvetli ve metin ve arştan gelmiş bir zincir nuranidir. Kırılmaz ve kopmaz bir urvetül vuskadır. Değil mi? Sapsağlam bir halat gibi. Tahrip edilmez, mağlup olmaz bir kutsi kaladır dediğim vakit o iki münevver mektep muallimleri bana dediler. Delilin nedir? Bu büyük davaya büyük bir hüccet ve gayet kuvvetli bir delil lazım. Delil nedir? Birden şimendiferimiz tünelden çıktı. Biz de başımızı çıkarttık. Bakıyorlar böyle. Pencereden baktık. 6 yaşına girmemiş bir çocuğu şimendiferin tam geçeceği yolun yanında durmuş gördük. O iki muallim arkadaşıma dedim. İşte bu çocuk lisanı haliyle sualimize tam cevap veriyor. Tam cevap veriyor. Benim bedelime o masum çocuk bu seyyar medresemizde üstadımız olsun. Bu bize üstad olsun bu çocuk. İşte lisanı haliyle, hal lisanıyla yani hareketiyle, orada durmasıyla bu gelecek hakikati der. Bakınız bu Dabbetül Arz, değil mi? Yerden çıkmış böyle dağın içinde tünelden dehşetli hücum ve gürültüsü ve bağırmasıyla böyle, değil mi? Ve tünel deliğinden çıkıp hücum ettiği dakikada geçeceği yolda 1 metre yakınında o çocuk duruyor. O Dabbetül Arz tehdidiyle ve hücumunun tahakkümüyle bağırarak tehdit ediyor. Bana rast gelenlerin vay haline dediği halde o masum yolunda duruyor.
Mükemmel bir hürriyet ve harika bir cesaret ve kahramanlıkla beş para onun tehdidine ehemmiyet vermiyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Büyük cesametinde koca bir tren çıkıyor ve çocuğun sadece 1 metre raylara yakın. Hiç korkmuyor çocuk. İşte harika bir cesaret ve kahramanlıkla beş para onun tehdidine ehemmiyet vermiyor. Bu Dabbetül Arz'ın hücumunu istifaf ediyor, hafife alıyor ve kahramancığıyla diyor. Ey şimendifer, sen rahat ve gök gürültüsü gibi bağırmanla beni korkutamazsın. Sebat ve metanetinin lisanı haliyle güya der. O sapasağlam dimdik durduğu değil mi çocuk hiç hareket etmiyor. Güya der. Ey şimendifer, sen bir nizamın esirisin. Senin dizginin seni gezdirenin elindedir. Senin bana tecavüz etmen haddin değil. Beni istibdadın altına alamazsın. Zorbalığın, zalimin altına alamazsın. Haydi yoluna git. Kumandanının izniyle yolundan geç. İşte ey bu şimendiferdeki arkadaşlarım ve 50 sene sonra fenlere çalışan kardeşlerim. Bu masum çocuğun yerinde Rüstem-i İrani ve Herkülü Yunani, değil mi? İki kahraman. Biri İran'ın, biri Yunan'ın. O acip kahramanlıklarıyla beraber tayyi zaman ederek, zamanda yolculuk yaparak o çocuğun yerinde burada bulunduklarını farz ediniz. Tünelden çıkıyoruz. Çocuk yerine İran'ın kahramanı ve Yunan'ın kahramanı var. Rüstem ve Herkül. Onların zamanında şimendifer olmadığı için elbette şimendiferin bir intizam ile hareket ettiğine bir itikatları olmayacak. Birden bu tünel deliğinden başında ateş, nefesi gök gürültüsü gibi birden cesametli değil mi böyle? Bir de böyle kış aylarında duman daha çok çıkıyor. Gözlerinde elektrik berkileri olduğu halde birden çıkar şimendiferin dehşetli tehdidi hücumunda Rüstem ve Herkül tarafına koşmasına karşı, değil mi, onlara doğru gidiyor tren. O iki kahraman ne kadar korkacaklar, ne kadar kaçacaklar. O harika cesaretiyle 1000 metreden fazla kaçacaklar. Bakınız nasıl bir Dabbetül Arz'ın tehdidine karşı hürriyetleri, cesaretleri mahvolur. Değil mi? Hani çok kahramandı bunlar.
Kaçmaktan başka çare bulamıyorlar. Çünkü onlar onun kumandanına ve intizamına itikat etmedikleri için, değil mi, bir nizamın altında olduğunu bilmiyorlar. Muti bir merkep zannetmiyorlar. İtaat eden bir taşıt, değil mi? Belki gayet müthiş, parçalayıcı, vagon cesametinde 20 aslanı arkasına takmış bir nevi aslan tevehhüm ederler. Böyle aslan sürüsü geliyor sana. Öyle vehmeder. Ey kardeşlerim ve ey 50 sene sonra bu sözleri işiten arkadaşlarım, işte 6 yaşına girmeyen bu çocuğa o iki kahramandan ziyade cesaret ve hürriyet veren ve çok mertebe onların fevkinde bir emniyet ve korkmamak hali veren, o çocuğun korkmamak halini veren ne? O masumun kalbinde hakikatin bir çekirdeği olan şimendiferin intizamına ve dizgini bir kumandanın elinde bulunduğuna, ceryanı ve ceryanı bir intizamın altında ve birisi onun kendi hesabıyla gezdirmesine olan itikadı, değil mi? Sadece inanç farklılığı var. Çocuk bir kurala intizamı olduğu için inanıyor. Ve o yüzden böyle o itikatla kımıldamıyor, raylardan uzaklaşmıyor. Bir metre yakınına kadar gelebiliyor. Onu kendi hesabıyla gezdirmesine olan itikadı ve itminanı ve imanıdır. Demek çocuğun böyle bir imanı var. Bir düzenin. Ve o iki kahramanı gayet korkutan ve vicdanlarına vehme esir eden, vicdanlarını vehme esir eden, onların onun kumandanını bilmemek ve intizamına inanmamak olan cahilane itikatsızlıklarıdır. Bu temsilde o masum çocuğun imanından gelen kahramanlık gibi 1000 senede İslam taifelerinin birkaç aşiretin, Türk ve Türkleşmiş milletin kalbine yerleşen iman ve itikat cihetiyle ruh-i zeminde 100 mislinden ziyade devletlere, milletlere karşı imanından gelen bir kahramanlıkla İslamiyet ve kemalat-ı maneviyenin bayrağını Asya ve Afrika'da ve yarı Avrupa'da gezdiren ve ölsem şehidim, öldürsem gaziyim deyip ölümü gülerek karşılamakla beraber dünyadaki müteselsil düşman hadisatlarına karşı da hatta mikroptan kuyruklu yıldızlara kadar beşerin külli istidadına Beşerin külli istidadına karşı düşmanlık vaziyetini alan o dehşetli şimendiferlerin tehditlerine karşı imanın kahramanlığıyla mukabele edip korkmayan, değil mi? Korkmuyor Müslüman Türkler. İmanın kahramanlığıyla mukabele edip korkmayan, kaza ve kader-i ilahiyeye karşı imanın teslimiyetiyle korkmak, dehşet almak yerine hikmet ve ibret, değil mi? Her olaydan hikmet ve ibret alıyor ve bir nevi saadet-i dünyeviyeyi kazanan başta Türk ve Arap taifeleri ve bütün Müslüman kabileleri o masum çocuk gibi, değil mi? O masum çocuk gibi fevkalade bir manevi kahramanlık gösteriyor ki, değil mi? İman nispetinde şimdi koronavirüsten insanlar iman nispetinde korkuyorlar. Fevkalade bir manevi kahramanlık gösterdikleri gösteriyor ki istikbalin hakim mutlakı ahirette olduğu gibi dünyada da İslamiyet milliyetidir. O iki temsilde o iki acip kahramanın pek acip korku ve telaşlarına ve elemlerine sebep onların adem itikatları, değil mi, inançsızlıkları ve cehaletleri ve dalaletleri olduğu gibi Risale-i Nur'un yüzer hüccetlerle ispat ettiği bir hakikati ki bu Risale'nin mukaddemesinde bir iki misal söylenmiş. Mesela şudur ki küfür ve dalalet, değil mi, sapkınlık, bütün kainatı ehli dalalete binler müthiş düşmanlar, taifeleri ve silsileleri gösteriyor. Değil mi? Adeta inançsızlara dünya düşman. Kör kuvvet, serseri tesadüf, aman rüzgar oldu, şimşek çaktı, değil mi? Azıcık dolu yağdı veya hava bozdu, fırtına oldu. Hemen bir korku. İşte çok kar yağdı, eksiye düştü. Değil mi? Bir korku. Adeta. Dünya onların üstüne geliyor. Dünyayı bir çarpışma olarak görüyorlar. Büyük, küçüğü yutar yer. Kör kuvvet, serseri tesadüf, sağır tabiat elleriyle manzume-i şemsiyeden tut, ta kalpteki verem mikroplarına kadar binler taife düşmanlar biçare beşere hücum ettiklerini ve insanın cami mahiyeti ve külli istidatı ve hadsiz ihtiyacatı ve nihayetsiz arzularına karşı mütemadiyen korku, elem, dehşet ve telaş vermesiyle küfür ve dalalet bir cehennem zakkumu olduğunu ve bu dünyada da sahibini bir cehennem içinde koyduğunu, din ve imandan hariç binler fen ve terakkiyat-ı beşeriye, beşerin ilerlemesiyle o Rüstem ve Herkül'ün kahramanlıkları gibi beş para fayda vermediğini, yalnız iptal his nevinden muvakkaten o elim korkuları hissetmemek için sefahat ve sarhoşlukla şırınga ediyor. İşte hatırlamamak için oyuna dalıyor. Hatırlamamak için ölümü, değil mi bu gidişi?
Kendisini sarhoş ediyor, sefalet. İşte iman ve küfrün muvazenesi, değil mi, dengesi, ahirette cennet ve cehennem gibi meyveleri ve neticeleri verdiği gibi, değil mi? İman ne yapıyor? Cenneti, küfür ne yapıyor? Cehennemi. Dünyada da iman bir manevi cenneti temin ve ölümü bir terhis tezkeresine çevirmesini ve küfür dünyada dahi bir manevi cehennem ve hakiki saadet-i beşeriyeyi mahvetmesi ve ölümü bir idam-ı ebedi mahiyetine getirmesini kat'i ve his ve şuhuda istinad eden Risale-i Nur'un yüzer hüccetlerine havale edip kısa kesiyoruz. Bu temsilin hakikatini görmek isterseniz başınızı kaldırınız, bu kainata bakınız. Şimdi Üstad hemen tefekkür penceresini açıyor. Kainata bakıyoruz böyle. Ne kadar şimendifer misüllü balon, otomobil, tayyare, berri ve bahri gemiler, karada, denizde, havada, kudret-i ezeliyenin nizam ve hikmetle halk ettiği, yarattığı yıldızların kürelerine çıktık böyle, değil mi, uzaya? Ay'a gitmeyi planlıyoruz değil mi mesela? İşte Ay'a, Mars'ı inceledin. Yetmedi galaksi çıktın. Galaksini inceliyorsun. İşte böyle halk ettiği yıldızların kürelerine ve kainat ecramına ve hadisatın silsilelerine ve müteselsil vakatlara bakınız. Vakatlarına bakınız. Hem alem-i şehadette ve cismani kainatta bunların vücudu gibi alem-i ruhani ve maneviyatta kudret-i ezeliyenin daha acip müteselsil nazireleri var olduğunu aklı bundan tasdik eder. Gözü bulunan çoğunu görebilir. Değil mi? Bakıyoruz şimdi. Dünyamız diyoruz kocaman büyük bir şey. Gezegen oluşuyor. Nedir? Güneş sistemi. Güneş sistemi de yüzlerce böyle sistemler var. Değil mi? Bizim galaksimiz, Samanyolu galaksimizi oluşturuyor. Ve bu galaksiden Samanyolu galaksisi gibi yüzlerce, binlerce galaksiler var. Kümeleri oluşturuyor ve bu kümelerden de çok var. Kainat ne kadar büyük değil mi? İşte kainat içinde maddi ve manevi bütün bu silsileler imansız ehli dalalete hücum ediyor. Adeta bir kuyruklu yıldızdan korkar hale geliyoruz. Eğer imanımız yoksa. Hücum ediyor, tehdit ediyor, korku veriyor. Kuvve-i maneviyesini zir-ü zeber ediyor ehli imana. Değil tehdit ve korkutmak, Belki sevinç ve saadet, ünsiyet ve ümit ve kuvvet veriyor. Ay ne güzel geçiyor diyorsun kuyruklu yıldız. Amerika'nın değil mi? Halley yıldızı, kuyruklu yıldızı geçerken nasıl korkuyor? Mümin nasıl bakıyor? Maşallah ne güzel yaratmış diyor böyle. Kuyruklu yıldız, yıldızlara bakıyor böyle. Değil mi? Müthiş bir yani böyle. İman olması insanı böyle müthiş bir ferahlandırıyor, sevinç oluyor. Çünkü ehli iman, iman ile görüyor ki o hadsiz silsileleri, maddi ve manevi şimendiferleri, seyyar kainatları, mükemmel intizam, mükemmel bir düzen var değil mi? Dünyamız milimetrik acık fazla hızlı veya yörüngesinden çıksa değil mi? Darma duman oluruz. Şu an böyle bir geminin içindeyiz. Düşün, dünya gemisindeyiz böyle. Sessiz, sakin. Değil mi? 7-8 milyar insanı böyle hiç kımıldatmadan hareket ettiriyor. Çok hızlı bir şekilde değil mi? Dünya, güneşin etrafında. Seyyar kainatları mükemmel intizam ve hikmet dairesinde birer vazifeye sevk eden bir sani hakim oldu, onları çalıştırıyor. Değil mi? Birileri bunları çalıştırıyor. Zerre miktar vazifelerinde şaşırmıyor. Şaşırmıyorlar. Birbirine tecavüz edemiyorlar. Ve kainattaki kemalat-ı sanata, o mükemmel sanata ve tecelliyat-ı cemaliyeye Cenab-ı Hakk'ın güzellik, böyle güzel sanatlarına, tecellilerine değil mi, güzelliklerine mazhar olduklarını görüp kuvve-i maneviyeyi tamamıyla eline verip saadet-i ebediyenin bir numunesini iman gösteriyor. İşte ehli dalaletin imansızlıktan gelen dehşetli elemlerine ve korkularına karşı hiçbir şey, hiçbir fen, hiçbir terakkiyat-ı beşeriye buna karşı bir teselli veremez. Kuvve-i maneviyeyi temin edemez. Cesareti zir zeber olur. Fakat muvakkat gaflet perde çeker, aldatır. Şimdi deprem oluyor. Sıcağı sıcağına şöyle yapacağız, böyle yapacağız, şöyle evler yapacağız. Acık soğuyor. Bir iki sene, 5 sene, 10 sene geçiyor. Sonra tekrar eski tas eski hamam. Peki deprem önceden tespit etsek ne yapabiliriz? Daha çok korku alırdık değil mi? Bir gün öncesinden depremi biliyorsunuz. Ne yaparsınız? Nereye kaçarsın? Kaçsan ne kadar olacak? Değil mi? Daha kötü, daha dehşet alırız. İşte gaflet perdesi oluyor, bitiyor deprem. 1-2 sene, 10 sene, 5 sene, ondan sonra unutuyoruz, gidiyoruz.
İşte muvakkat gaflet perde çeker, aldatır. Ehli iman, iman cihetiyle değil korkmak ve kuvve-i maneviyesini kırılmak, belki o temsildeki masum çocuk gibi fevkalade bir kuvve-i maneviye ve bir metanetle ve imandaki hakikatle onlara bakıyor. 99 depreminde vallahi hiç şey yapmadık. İzmit'in göbeğindeydik. Yakın belki Gölcük kadar olmasa bile ama yakındık. O sarsıntıda çocuktum hatırlıyorum. Hiç korkmadık. Kapı kasasında durduk. Deprem bitti. Herkes kendi odasının kapı kasasındaydı ailecek. Ondan sonra toplandık. Üzerlerimizi değiştik. Sonra çıktık. Böyle bir o zaman yanan bir bina vardı. Tekel binası. Onun bahçesi gibi bir yer vardı, boşluk. Orada bekledik. Artçıları dinmesini sabah. Bir sani hakimin hikmet dairesinde tedbir ve idaresini müşahede eder. Değil mi? Orada babam gayet metanetliydi. Demek ki bu depreminde bir, değil mi? Gemini tutan bir şey var. Hiç korkma, tedirgin olmamıştı yani. Evham ve korkulardan kurtulur. Sani hakimin emri ve izni olmadan bu seyyar kainatlar hareket edemezler. İlişemezler deyip anlar. Kemal emniyetle hayatı dünyeviyesinde de derecesine göre saadete mazhar olur. Kimin kalbinde imandan ve dini haktan gelen bu hakikat çekirdeği vicdanında bulunmazsa, bir daha okuyorum. Kimin kalbinde imandan ve dini haktan gelen bu hakikat çekirdeği vicdanında bulunmazsa ve nokta-i istinadı olmazsa, dayanak noktası, bilbedahe temsildeki Rüstem ve Herkül'ün cesaretleri, değil mi? Temsilde Rüstem'le Herkül'ün olup koşa koşa kaçıyorlardı 1000 metre en az. Rüstem ve Herkül'ün cesaretleri ve kahramanlıkları kırıldığı gibi onun cesareti ve kuvve-i maneviyesi müzmahil olur. Darmadağın olur. Ve vicdanı tefessü eder, çürür ve kainatın hadisatına esir olur. Tir tir titrer, korkar, travma geçirir. Her şeye karşı korkmak bir dilenci hükmüne düşer. Her şeyden korkalım. İmanın bu sırrı hakikatini ve dalaletinde bu dehşetli şekaveti dünyeviyesini, değil mi? Dünyadan sürekli şikayet etmesini Risale-i Nur yüzer kati hüccetlerle ispat ettiğine binaen bu pek uzun hakikati kısa kesiyoruz.
Şimdi toparlıyor Üstad. Neredeydik? Seyyar bir medresedeydik. Değil mi? İki tane mektepli vardı. Üniversiteli mütefenni. İşte onlara ders veriyordu. Ve toparlıyor şimdi. Acaba en ziyade kuvve-i maneviye ve teselliye ve metanete ihtiyacını hissetmiş bu asırda beşer, acaba en ziyade kuvve-i maneviyeye ve teselliye ve metanete ihtiyacını hissetmiş bu asırdaki beşer, demek ki bunlara ihtiyacı var beşerin. Bu zamanda o kuvve-i maneviyeyi, değil mi, bu kuvvetli manevi kuvveti ve teselliyi ve saadeti temin eden ve İslamiyet ve imandaki nokta istinad olan hakaik-i imaniyeyi, imani hakikatleri bırakıp garplılaşmak ünvanı ile İslamiyet milliyetinden istifade yerine, ondan istifade yerine bütün maneviyeyi kırıp ve teselliyi mahveden ve metanetini kıran dalalet ve sefahate ve yalancı politika ve siyasete dayanmak ne kadar maslahatı beşeriyeden ve menfaat-i insaniyeden uzak bir hareket olduğunu pek yakın bir zamanda intibaha gelmiş, uyanmış, başta İslam olarak beşer hissedecek, değil mi? Hissediyoruz yani, ihtiyacımız oldu. Dünyanın ömrü kalmışsa Kur'an'ın hakaikına yapışacak. Değil mi? Şu an Kur'an'ın hakikatlerine kimler yanaşıyor? Norveç, Finlandiya, değil mi? Adalet, meşveret, hürriyet, değil mi? Bunlara bütçede fazla kaldı diyorlar. Hemen oylama yapıyorlar. Paralar istiyor musunuz? Yok, istemiyoruz diyorlar. Direkt online, telefonlarından. Tam bir demokrasiye geçiyorlar adeta. Şu an meclisler yarı demokrasi. Tam demokrasi, herkes bir fiil, bütün kanunda fikrini söylemesi. İnşallah o gün de gelir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahire davana elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.